Değerli kardeşlerim, yirmi dördüncü ayet kelimelerin tabanını nasıl bir şeyi anlamak için bir taban aşağı, bir daha aşağı, bir daha aşağı. En temelinde asli mananın kökeni neyse bir ağacın kök, kılcal damarları gibi bir şey. Ayetin kılcal damarlarını anlamadan ayetleri anlama mümkün değil. Hepsi hikaye olarak gelir. Bizde yok böyle bir şeydir. Bunu okuyanlar. Halbuki bunlar okuyan adam bunların tamamı üzerinde vardır. Çünkü onlar güvenmek, yanlış şeye güveniyorlar. Nefsine güveniyor. Sadece sayılı birkaç gün dışında asla bize ateş dokunmaz. Nefsi öyle hükmediyor. Bak ibadet yapıyoruz, şunu bunu yapıyoruz diyor. Nefsine güveniyor. Nefsinden gelen gırıltılara güveniyor. Ateş dokunmaz diyor. Belki birkaç sayılı günlerde, yani günahlarımız ara safha olmuştur diyor. Onlar da kabul ediyor. Demekte ve uyguda, uydura geldikleri yalanlar dinlerinde kendilerini aldatmaktadır. Ne uydurur din? Dini ne uydurur? Uyduruk dini insanın nefsi uydurur. Nefsimizin uydurduğu dinlerden sakınalım. Çoğaltmayalım, azaltmayalım. Özü aslı neyse ona dönelim. Ve insan yalan konuştuğunu bilmez. Uydurukçu olduğunu bilmez. O kadar da dürüstüm der ki, o kadar dürüstüm der ki ama kendilerini aldatmaktadır diyor. Neyle? Kendileriyle avunup övünürler. Avunup övünme. Burayı anlayabiliyor musunuz? Kendileriyle avunup övünmek insanın kendi kendisini aldatmaktan başka bir şey değil.